Herkese merhaba. ASBÜ İlahiyat YouTube kanalı Soruyorum programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Süheyla Nurduhan. Bugün fakültemiz hocalarından çok kıymetli bir konuğum var. Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor sevgili Ahmed Ürkmez hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun hocam, bizler de iyiyiz. Bugün çok dikkat çekici bir başlığımız var. Hadis niçin var ve neden yok? Bu başlığı gördüğümde ben de cevabını epey merak ettiğim sorular birikti. Ve eminim izleyicilerimizin de dikkatini çekecek çok önemli cevaplar vereceksiniz. Hocam vakit kaybetmeden hemen ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Hadis neden bu kadar ön planda ve hadisi her dönemde bu denli popüler kılmasının sebebi nedir?
Tabii dikkat çeken bir özelliği bizim alanımızın. Tarih ne olursa olsun, aradan ne kadar maddi olarak mesafe geçerse geçsin, insanların peygamberimize olan, aleyhissalatü vesselama olan sözlerine, davranışlarına, hayatına olan ilgisinin sürekli artarak devam ediyor olması ve buna bağlı olarak da çok geniş, hatta en geniş İslami literatürün hadiste kavramlarıyla, kişileriyle, konularıyla, tartışmalarıyla, problemleriyle oluşmuş olması. Birden fazla basamakla aslında açıklanabileceğini düşünüyorum. Çocuklukta katıksız bir peygamber sevgisiyle aslında başlar pek çok hadis çalışması. Acaba nasıl bir hayatı vardı Peygamber Efendimizin, nasıl bir ailesi vardı, arkadaşları kimlerdi? Merak eden birey bir sonraki aşamada gençlikte, orta öğretimde veya işte üniversite çağında özdeşim kurmaya da başlıyor. Ben acaba nasıl düşünebilirim onun gibi, ben nasıl davranabilirim onun gibi? Çünkü insanın fıtratında olan temel bir ihtiyaç, teessi dediğimiz şey, birebir birisini görecek, örnek alacak ve o insan onu rehberliğiyle yönlendirecek hayat içinde. Yetişkinlikte daha ziyade bunu bir hidayet arayışı, hayatı anlamlandırma bağlamında görüyoruz. Kavramları yerli yerine oturtmak için, önceden aldıklarını kaybetmeden, istikamette rotayı kaybetmeden devam edebilmesi için insanın ayrıca bir rehberliği söz konusu oluyor hadisin, sünnetin. Tabii bu arada farklı bir bilinçlenme de devreye giriyor. Okumalarla, başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere insanın dindeki konumunu nübüvvetin ve Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın görme, kavrama, izleme şansı olmaya başlıyor. Bu da süreci daha da anlamlı hale getiriyor. Bir de hadisin şöyle bir karakteri vardır, somuttur. Pek çok yerde sadece soru sorar ve cevabını merak eder, araştırır, tartışır, bırakırız. Bazen polemikler hadis alanına da yansır ama hadisin amelle ilgili olan tarafı reçete gibidir. Bir, bunu yapmalısın. İki, şunu da unutmamalısın. Üç, seni çok daha büyük bir mutluluğa kavuşturacaktır gibi. Kad eflaha men amen buyurmuştu Peygamber Efendimiz. İman eden mutluluğu yakalar demek. Birinci madde buydu. Ve ruzika kefafen.
Günlük geçimini sağlayabilen ayrıca ve kanna'ahullahu bima atahu ve Allah'ın verdiği şeyle birlikte ona kanaat getirme özelliğini de verdiği kişi. İman artı günlük rızık artı fazlasında gözün olmaması gibi bir kanaat durumu. Bir reçete, insan çok daha rahat hayatta önünü görebilir hale amel boyutunda hadiste Allah'ın izniyle gelebiliyor.
Hocam son zamanlarda sizin de bildiğiniz gibi hadis ve sünnete karşı özellikle önemsiz görmek gibi bir eğilim ortaya çıktı. Bu tür akımların varlığını nasıl açıklıyorsunuz?
Farklı düşünceler, eğilimler olabiliyor. Kur'an-ı Kerim'de de çokça belirtildiği gibi farklı istikametlere insan hayatın içinde yönelebiliyor veya savrulabiliyor. Belki biraz önceki dizilişi sondan geriye doğru, başa doğru getirmek uygun olacak. Aslında üzücü bir durumdan da bahsediyoruz. Normal dizilişte çünkü bir sevgi, bir özdeşim, devamında bir şuurlanma ve rehber alma durumu vardı. Ama bazen biraz da böyle güncel akımların etkisiyle veya itikadi sorgulamaların insanın kendi içinde etkisiyle unutulabiliyor. Kur'an-ı Kerim'i vurgularken mesela Kur'an'a bağlı kalmalıyız derken insanlar hadisten, sünnetten uzaklaşmayı öngörür hale gelebiliyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in çok önemli bir bölümü, pek çok ayet-i kerimesi doğrudan mutlaka her hatıranın peşinde koşmamızı, mutlaka nübüvvetin bize yansıttığı her türlü ahkamın peşinde koşmamızı öğütler ve emreder nitelikte. İmam Gazali'nin çok önemli cümlelerinden birisidir. Bir risalesinden hatırlıyorum. Yeryüzünde nübüvvet nurundan öte aydınlanmaya yarayacak hiçbir ışık tanımıyorum der. Kur'an-ı Kerim ve sünnetin bu aydınlatıcı rolünü biz sadece bir kesimini alalım, öbürünü bırakalım şeklinde yaklaştığımızda ihmal edebiliyoruz. Bazen insan özdeşimin önemini unutuyor. Yani ben herhangi birisini dini alanda rehber almadan da sadece Kur'an-ı Kerim'den hareket edebilirim diye düşünmeye başlıyor. Bu da çok sağlıklı değil. Çünkü İmam Şatibi'nin hep örnek veririm, muvafakattaki tespitidir. Fıtratın getirdiği yaratılıştan, doğuştan gelen bir ihtiyaçsa birebir örnek alma. Ortadan diyor bir teessiyi, özdeşimi kaldırırsanız mutlaka onun yerine farklı, bazen de yanlış, sahte bir özdeşim gelecektir. Yani peygamberimize örnek almayalım, almayalım, almayalım derken bu sefer yanlış örnekler üzerinde insan gidebiliyor. Bütün bunların toplamda çaresi olarak da küçüklükte bir sağlıklı bilgilendirme, bir sağlıklı yaşa uygun okuma ve bir peygamber sevgisinin yeşermesiyle yola çıkılırsa bütün teorik detaylardan uzak olarak çok daha sağlıklı bir sonuca varılacağını söyleyebiliriz. Kısaca benim tespitlerim şu anda bunlardan ibaret.
Çok teşekkür ediyorum hocam değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için. Umarım tekrar sizi burada görme imkanı bulabiliriz. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ağzınıza ve zihninize sağlık.
Ben de başarılar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Haftaya yeni konu ve konuklarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.